Sen mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber MANACRAFT oynayacağız. <laughs> Ve yanımda banana var, muz adam var, baş bir şeylere benzeyen muz var. Evet arkadaşlar, kendisi gay.
Evet.
Değil mi? Ha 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 ha. Şşş, sakin. <laughs> Evet. Arkadaşlar muz adam acıkmış, burayı videodan önce yedi. Dur lan oğlum, videoda
Kanka. Kanka.
videoda öyle bir kasıyor ki, bir dakika, ekran görüntüsü.
Kanka kaydı kapat.
Ayar. Ne?
Öldüm. Kapat kapat.
Oğlum ölünce ne oluyor? Oğlum hardcore mu oynuyoruz deli?
Kanka boş ver kapat.
He bir de şey açak lan, neydi onun ismi?
Dışarıda annemin sesi gel.
Gelsin oğlum, benim annem yok sanki.
Ya kanka hadi ya. Kapat.
Severim.
<laughs> Ya hadi. Ya bir şey olmaz.
Game. Dur o zaman. Bu değil oğlum, nasıl yapıyorduk onu? He? Bir dakika, Keep Inventory'yi bir açayım da. Yaparım, bekle.
Kanka hadi kapat ya.
Lan bir Keep Inventory'yi açayım, adamı sinir etme ya.
Ha, kapattın mı?
Dur oğlum, kapatmadım daha. Yanıma gel, yeniden başlangıç yapak o zaman.
Tamam çek çek çek.
Dur bir dakika. Bir dakika. Videoyu durdurma neydi lan? Heh.
Al, bir, iki.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber MANACRAFT oynayacağız. Yanımda muz adam var. Neden canımız lan neden?
Al sana girsin. Al.
<laughs> Sana girmiş girmekte olan kardeşim. Evet arkadaşlar, yine biz yine kar yine şey yar. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna devam ediyoruz. Yarım saattir şeyi ayarlamaya çalışıyorum. Neydi onun ismi? O B S bozuldu acı.
Evet.
Baksana bir de şu F, F on bire basınca O B S bozuluyor. F on bire basarak video almak isterdim. Bir de oğlum O B S'te kasıyor, inşallah videoda da kasmaz. Kusuruma bakmayın, kusuruma bakanın yarrağını. Şinanay yavrum hopa şinanay. Niye mal mal etrafta dolaşıyoruz onu da bilmiyorum.
Ne diyorsun oğlum?
Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir ya? Elim kaydı. Evet arkadaşlar, bugün babaannemi <laughs> <laughs>
Bir video çekemedik. Yarım saattir deniyoruz.
Oğlum O B S Studio'da hala kasıyor biliyor musun?
Arkadaşlar bu video otuz bir şey. Ha?
O B S Studio hala kasıyor ama umurumda değil artık, yeter.
Umurumda değil gerçek.
Lan oğlum şeyi neydi onun ismi?
Ha?
Şey görüntüsünü. Ya neydi onun ismi?
Ha?
Bir dakika, iki dakika bakıp geliyorum.
Umurumda değil gerçek.
Oğlum görüş mesafesini otuzdan kırktan on ikiye şey yaptım, ona düşürdüm, hala kasıyor O B S Studio.
<laughs>
O B S Studio aynen.
Bak bak bak. Obez.
Lan be, lan benim artım nereye gitti?
Obez değil mi? Ne?
<laughs> Oğlum Minecraft'taki artı var ya ortadaki, o yok bende. Nereye gitti lan?
Kanka bana bak bana.
Ha?
Umurumda değil ya. Çok iyi değil mi?
Ne oğlum, bir daha yapsana bir daha. Göte bak. Ne oğlum ne? Ne götü lan?
Bak kayıyorum.
Lan oğlum şu artı bir daha bu artıyı nasıl yapacağız biz ya oğlum? Ya ee. Ya arkadaşlar artım geri geldi.
Mı?
Artı beni seviyormuş. Artı bana trip attı. Ben de onu <laughs> Arkadaşlar arkadaşımın götü donuyor. Onun götü donduğu için benim de götümün donması lazım. Muz götü <laughs> Muzun götü donmaktan öldü arkadaşlar. Muzun yarrağı da. Arkadaşlar yardım edin.
Bak.
Arkadaşlar sıkıştım çite.
Kim lan?
O değil de bir canla şey yapıyorum biliyor musun? Evet arkadaşlar, birinci olarak crafting table yapmanız lazım ama e, biraz daha odun toplamamız lazım. Bize bu kadar odun ya yetmez crafting table yapmak için. İlk önce odun ke- Lan bu ne lan? Lan oğlum kazık çıktı lan ağaçtan. Neyse kazıkları atalım. Hiç girmesine gerek yok.
Bak şimdi bak anamı bile sikerim senin. Umurumda değil gerçekten yar.
Ay yavrum o başına Serdar'ın. Arkadaşlar bu arada F on biri alınca bak şöyle oluyor. <laughs> O yüzden F on bir almıyorum, tamam mı motherfucker?
Çınanın da yavrumu peşinden ay ister durur sikti.
Bana söylemenize gerek yok. Bu ne lan oğlum, yine bok şeyleri geldi. Evet arkadaşlar, enayinin birinin crafting table'ını çaldım arkadaşlar. Şimdi crafting <laughs> table'dan crafting table lan götür. <laughs>
Ne göt mü?
Şimdi crafting table'dan crafting table yapamadığımız için kendi cebimizden crafting table yapacağız. Crafting table'a gireceğiz. Crafting table'da bize girecek.
O yüzden otuz bir çekin.
Evet. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ı bu şekilde oynamamız gerekiyor. Bakın of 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 of.
O neymiş amına? Of of!
<laughs>
Lan nasıl oldu? Sana dünyanın en güzel.
Oğlum bu arada bundan sonra küfür etme, tam şey yapıyor. Küçük çocuklar izliyordur belki, küfür edersen senin yar ben sikerim yani, anladın mı?
Anladın sikerim kardeşim. Bir daha yemin
Lan oğlum, lan benim crafting table'larım öldü lan. Ana rahmetliler çok sikliydi, daşyaklıydı.
<laughs> ben God Bridge yapacağım. Hey, lan ne oldu?
Oğlum, oğlum Minecraft'ta yeni özellik gelmiş bak. Oy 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 oy, çükünü de aşağına vurma. Lan bir önüme gel, Minecraft'ta yeni özellik gelmiş.
Bakayım ne olmuş?
Oğlum teknoloji gelişmiş oğlum. Bak. <laughs> Teknoloji gelişmiş, bir dur. Lan bir olduğun yerde dur bir. Önüme gel oğlum, tam önüme gelmen lazım. Bak Minecraft'ta hapşu deyince şu oluyormuş. Önümüzdeki ölüyormuş. Lan bir önüme gel. Hapşu!
Amına kodumun eşyalarım var.
<laughs> Ben de değil ki oğlum.
Aynen ya, at at. Evet ben de hapşırınca.
Ne at mı? Bayır domuz eşek çiftliği. <laughs>
Ya hadi hadi at.
Ne sikim mi koptu oğlum, dur ya. <laughs> Oğlum <laughs> yedi dakikadır boş boş.
Ya amına sikeyim. Amına kodum seni.
<laughs> Hoppala yavrum.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım? Şöyle bir tozu ya. Aha. Tahamcık.
Ne oldu lan, daşşan mı koptu oğlum?
Kim lan yarram ko.
Arkadaşlar bu arada Pasi siki siki daşşanı yerim fa diye bir korku oyunu var. Onu da oynamamızı istiyorsanız <laughs> iki like atın arkadaşlar. iki like'a Pasi siki fa daşşanı yerim korku oyununu oynayacağız. Değil mi lan gay?
Gay.
Gay. <laughs>
Gay. Gay. Yok day.
Oğlum bu ne lan? Ana yeşil adam var lan burada. Ana avradını. Day ray ray. Oğlum kar topuyla nasıl?
Aşağı sikeyim.
Ne sike başı on işi mi?
Kanka bir milimlik yerden düştüm öldüm ya. Elim çarptı ya. Video trolleyeyim mi?
Ha, oğlum videoyu oğlum beş dakika bak videoyu çekelim. Videoya başlayana kadar olmuş. dokuz dakika olmuş amına koyayım. dokuz dakikadır envanterim bomboş, envanterimde bir bok yok. <laughs> Video bitecek birazdan, envanterim bomboş.
Kanka Kanka videoyu trollüyorum.
Kanka ben de videoyu tri sikiyor.
Yayına baksana.
Yani bakayım oğlum, olmaz. Sen şimdi he tamam o zaman bakayım oğlum, bakıyorum şu an ne var. Yay ray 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 ray. Oğlum sen neredesin lan?
Yaray.
<laughs> Arkadaşlar bu namussuz oyundan çıkmış.
Baba.
Bakın arkadaşlar yok. Namussuz oğlum, ahlaksız. Ben de diyorum bu amına eşek siktiğimin piçi nerede diyorum. Öf arkadaşlar benim canım sıkıldı biliyor musun? Bu <laughs> video bu kadarlık olsun. Devamını istiyorsanız iki like atın arkadaşlar. Yorumlara da paçi siki siki aşağını yerim abla oynamamızı istiyorsanız yazın arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet. Öptüm. <laughs> Evet arkadaşlar size mükemmel bir şarkıyla veda etmek istedim. Bekleyin acı.
センターおにぎりつけましょう兄貴。センターおにぎりつけましょう兄貴。柱とケタを入れましょう兄貴。柱とケタを入れましょう兄貴。きちんと風呂を行きましょう兄貴。きちんと風呂を行きましょう兄貴。心配しないでフラット。
Hadi Allah'a emanet.